Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizleri sorarsanız şükür elhamdülillah iyiyiz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün nasip olursa, daha doğrusu tabii ki akşam oldu artık. E, komeçlik yoğurdum arkadaşlar. Sobamızı artık yakıyoruz akşamları. İlk sezonumuzu açalım dedim. Komecimi e, gözlemi içine pişireceğim arkadaşlar. E, yoğurdum ben bunu, güzelce gelen taştı ama e, yoğururken tabii ki çekmedim arkadaşlar. Normal aynı e, un, ılık su, e, kuru maya, toz şeker attım arkadaşlar. Hamurum taştı. Tepsilere dökeceğim şimdi. Yarım saat öyle bekletelim. Sonra gözlemi içinde pişireceğim arkadaşlar, nasip olursa. Şöyle arkadaşlar, hamurum güzelce böyle kabardı. Bakınız hiç ellemedim. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bir tane yumurtamı kırdım kasemi içine. Beyazı ile beraber arkadaşlar çırptım. Şöyle yağlı kağıt koydum tepsilerin içine. Dediğim gibi benim tepsilerim biraz sarı artık. Şöyle elimi ısladım. Bismillahirrahmanirrahim. Hamurum güzel oldu arkadaşlar. Tepsilerimi de döktükten sonra içine yarım saat böyle bekleteceğim arkadaşlar. Hemen pişirme yapmayacağım. Komecimi beklettikçe hamuru tepside güzel oluyor arkadaşlar. Şöyle tepsime dökeyim ben bunları. Arkadaşlar şöyle tepsime döktüm. Ben de bu arada yemek yüze bakıyorum. Sesini kısalım. Şöyle yumurtamı da döktüm üstüne. Dediğim gibi arkadaşlar yarım saatte böyle dinlendireceğim ben bunları. Böyle tepsimi koydum üstüne, kapattım. Şimdi sobamı yakayım arkadaşlar. Daha sobamı da yakmadım. Dedim şimdi sobam dedim. Tepsimde kabarırken sobam da yanar. Arkadaşlar şöyle dolaptan da dondurucumdan sütlü misir çıkardım. Bu sütlü misir arkadaşlar çorbasını yapacağım. Sobam yanarken dedim çorba da yapayım. Bunu arkadaşlar şöyle iki poşetini birden koyacağım. Çünkü e, anacığım poşetleri koyarken azar azar koyuyor yani arkadaşlar. Şimdi ben sobam yanarken dedim pişireyim. Çünkü Esmam çok seviyor bunları. E, büyük gözükebilir ama arkadaşlar çok az yani işlerinde. O yüzden iki poşetin birden koyacağım. Arkadaşlar bu sütlü misir, e, bunu somandayken yani sütlüyken gazıma yapıyoruz biz. Öyle koyuyoruz dolaba. Çorbası çok güzel oluyor arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar koydum iki poşetin birden. Şöyle şöyle barbunyam var. Barbunya baklam. Ondan da koyayım arkadaşlar içine. Yarı baklalı şöyle güzel olur. Beyaz bakla atmayacağım içine. Şöyle.
Yeter. Bunu da orta kattaki komşum verdi bana. Leyla'm verdi sağ olsun. İçine suyunu şimdi dolduracağım arkadaşlar. Soğuk su koyacağım içine. Normal musluk su koyayım. Telge su yani. Ekmeklerim komeşten pişer. Onu da diyemedim pişerken. Bu da bitsin üstünde arkadaşlar. Ee, geç kaldım. Neden geç kaldım? İnan ki arkadaşlar sabahtan beri bir oraya bir buraya koştur koştur. Hava da az bir iyiydi. Güneşliydi bugün. Soğuğu da var ama arkadaşlar dedim. Şimdi sabahtan yakmayın sobayı. Akşama yakın yakarım dedim. O yüzden arkadaşlar sobamda yanarken dedim. Şöyle şöyle göz kararı üstüne suyu koydum. Kapağımla kapatayım arkadaşlar. Sobamın üstüne koyayım bunu. Böyle değerli takipçilerim, bu sobamın üstünde kaynadığı zaman avur avur kenara çekeceğim. Avur avur orada kaynayacak. Arkadaşlar sobamı yaktım. İçindeki hatta odun bilen bitmek üzere. Şöyle çorbamı buraya koydum. Şöyle arkadaşlar bir iki tane de şöyle patates doğradım. Bunları da e, patates salatası yapacağım arkadaşlar. Yani patates salatası mı, oma pata mı nedir artık ondan yapacağım arkadaşlar. Şöyle suyu az koydum arkadaşlar. İçine doğrayıp da pişireceğim. Küp küp doğradım. Öyle pişireceğim arkadaşlar. Esmam zaten geç geliyor. Saat on bir gibi, akşam on bir gibi gelecek arkadaşlar. Çünkü baba da bunları yemeye, çorba yemez benim adam. Ancak on bire kadar pişer benim çorbam. Tabii ekmeği pişirmem lazım arkadaşlar. Uf. Şöyle az daha bir gözlenmesi lazım. Şu yavaş yavaş yola gitmiş de. Şöyle beş on dakika daha dursun arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle marul, sonradan marul tohumu ektim. Şurası az bir yaz marulu, yani kıvırcık marul. O kışa dayanıyor arkadaşlar. Buna karın altında hiçbir şey olmuyor. Böyle kıvırcık marul arkadaşlar bu. Bu kışın hiç karın altında bir şey olmuyor buna. Normal yaz marulu gibi değil. Burada da hatta bir tane bunu almadım. Bu bayağı boymuştu. Bunu artık yiyoruz. Bir iki gün daha dursun. Şöyle arkadaşlar, şu da ablamın götürdüğü bana tohum. Kış marulu. Onu ektim. Şöyle maydanozum bayağı coştu arkadaşlar. Şöyle yeşil soğanlardan soğan aldım. Şu suyu da şöyle içine dökeceğim arkadaşlar. Şöyle dibine de dökeyim de. İstersen havada yağmurlu da olsa bunları su dökmem lazım.
Şöyle arkadaşlar maydanoz alayım şu. Bismillahirrahmanirrahim. Uy. <laughs> Nasıl arkadaşlar, şöyle iki bacak da olsa taze taze oluyor. Ben bilmiyorum artık gerisini. Şurada da bir tane fesleğenim var. Onu kutuya alacağım. İçeri alacağım onu. Şöyle şu anda alayım da. Hava soğuk arkadaşlar. Veya soğuk. Şimdi ben evde tek başımayım. Ee, Abdullah okulda. Saat dörde doğru geliyor. Ee, yani öbürküler de işte. O yüzden yakmıyorum sobayı arkadaşlar. Tabii ki kışın kar yağarken yakıyorum. Ama şimdi dedim hava az iyiyken yakmayın. O yüzden arkadaşlar sabahtan yakmıyor yani. Akşama yakın yakıyor. Hem üstünde yemeğimi yapıyorum akşamlarda. Şöyle yeter, fazla almayın. Şimdi bunu patates salatası yapacağız arkadaşlar. Yani uğma pata. <laughs> Şu dallarından da şöyle soğan alayım, yapraklarından. Aslında onu diplerinden keseyim ben ya. Bıçak götüreyim de şöyle. Diplerinden şöyle kesme yapayım. Dereotu da alsam ama çok ufak. Aldığıma da değmeyecek. Da alayım bari azıcık. Onlar da zaten soğukta ölüyor arkadaşlar. Doluydu burası, hep öldü. Bakın soğukta şöyle topladım bir yere. Gübre olsun diye orada şey oldu. Şunları da alayım da. Onlar da gitmeden. Hava beyaz soğudu artık. Bu soğuğa dayanamıyor arkadaşlar. Saran olacak, yapacağı ekeceği ama işte kokusu olsun yeter. Düşme kız. Soğanları kesme yapacağım arkadaşlar bıçağına. Uh. Arkadaşlar e, dün akşam bostanıma yani Affedersiniz, köpek mi girdi, ne girdi anlayamadım. Ama köpek işi arkadaşlar. Çünkü kedi yapamaz onu. Bakınız arkadaşlar, öyle morullamın üstüne çalı koydum. Yatak gibi yatmış. Onlar bana ablam götürüyordu. Götürdüğünün tohumunu da, bu morulun tohumunu da böyle dürüldüydü arkadaşlar. Sapsarı sarardıydı. O şekilde güzeldi. Ama iki yerini şöyle şurayı falan yatak yapmış arkadaş. Yatak yapmış yani, bildiğiniz yatak. Bakınız. Bir de şöyle şu arayı gösterebiliyorum telefonun. Abdullah'ım da gitti. Bakınız arkadaşlar. Çalı koydum yerlere. Daha kötüydü arkadaşlar orası. Ben düzelttim, düzelttim, düzelttim ama tabii ki o morulları ben artık onları yiyemem. Onları artık tavuklama vereceğim arkadaşlar. Yapraklarından tavuklama vereceğim. Biraz niye oldu? Böyle arkadaşlar. İnşallah şu arama bir şey olmaz. Şuna da kara morul işte. Kış kara morulu ablam. Onu da ablam getirdi bana tohumunu. Şöyle bakın arkadaşlar. Parmağımla gösteriyorum. Şöyle şurası da yaz morulu. Bunlar da bayağı kabardı. Aziz Allah. Bu arada da akşam ezanımız okunuyor arkadaşlar. Çok şükür Allah'ımıza. Şöyle arkadaşlar yaz morlarım da böyle. Onlar da bayağı kabardı dediğim gibi. O işte bunlar yaz morlu arkadaşlar. Bunu kışa dayanmıyor bu. Ee, onları yiyeceğim. Bakınız onlar yenme, yenmeli yani. Ee, o morlu ben bu yaz morunu kış gelmeden, kar yağmadan yemem lazım arkadaşlar. Yani gro yağmadan, gro deriz biz. Gro yağmadan onu yemem lazım arkadaşlar. Şöyle şuralarda kıvırcıklar var. Onlara hiçbir şey olmuyor. Kar hiçbir şey yapmıyor. Gro hiçbir şey yapmıyor. Neresin sen? He? La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Şey yap oğlum. Tavuklu yerini kapat. Komesi kapat. İşte dediğim gibi arkadaşlar. Böyle. Şurada da roka mudur nedir uva orada. O morları e, gro yağmadan yememiz lazım arkadaşlar. O yaz morlarını. Çünkü gro onları haşlayan. Kıvırcık morlara hiç dokun bir şey yapmıyor arkadaşlar. Ama şu kış morlarım gitti. Onlar gitti.
Şurada işte bir iki tane e, saksı da bitti bura balkonda arkadaşlar. O mancar fidelerini. Onları öyle diktim ben, maşallah onlar da öyle kabardı orada. Şunlar da işte e, tohum vardı oralarda. O tohumlardan dokulenler. Öyle onlar oralarda bitti arkadaşlar. Onları çıkarmadım ben. Böyle işte arkadaşlar. Bostanımın son hali. Biberlerimde çiçek var ama artık hava soğudukça bunlar da dokmazlar. Şöyle domateslerim falan. Dallarına mazar duruyor ama bilmiyorum işte arkadaşlar, artık hayırlısı. Şöyle şuralarda köpek atlamasın diye artık çalı koydum ama gücüm yettiği yere kadar arkadaşlar. Artık hafta sonu adam yapar oraları, benim eşim yapar. Oraları biraz şey ta çaktıracağım. Böyle işte arkadaşlar. Ispanam çok nazlı bitti arkadaşlar. Bu iki ıspanamdan, üç dört bacak ıspanamdan arkadaşlar ben yapraklarından aldım. Yemeğini yaptım. Öyle lezzetli ki öyle lezzetli. Yani diyeyim sizlere. Böyle işte. Kış mantarım gitti ama. Havamız bulutlu. Böyle arkadaşlar sabahtan beri böyleydi. Güneş açıyor, kapanıyor böyle bu şekilde. Soğanlarım da kaynıyor. Yemek olarak bir şey yapmadım daha. Çorba kaynıyor. Şöyle arkadaşlar Abdullah'ım koyacak.
Üstte mi alta mı?
Bismillahirrahmanirrahim. Altı alta. Bismillah. Bismillah de.
Dur dur düşteydin de dur yana değil.
Bismillahirrahmanirrahim. Sıcak değil oğlum o arkadaşlar. Şöyle sobam iyi yanıyor. Şöyle tam kenara götmemem lazım arkadaşlar. O yüzden yanmaya şöyle tam köşeye bu tarafa çektim. Abdü telefonu ışığı yaksana oğlum. Şöyle arkadaşlar. Bakınız tam köşeye yanaştırmadım. Çünkü alazdan ve orası soba yandıkça şöyle kenara kadar tepsimi yanaştırdım. Böyle arkadaşlar. Kapağını kapatalım. Şöyle patam kaynamaya başladı. Onda patates salatası yapacağım. Çorbam da kaynamadı arkadaşlar. Bu da tabii zaten buzluydu.
O yüzden biraz kaynayınca kadar tık eni günü eni günü kaynasın. Ne yapayım arkadaşlar ya. Sobama da odunumu attım. Bakın böyle. Yansın şimdi güldür güldür. Gülsen'in sobası. Gülsen'in evi böyle arkadaşlar. <laughs> Yapacak bir şey yok paşam. Çoraplarını çıkar. Hadi oğlum.
Benimki diyorsunuz ya.
Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar şöyle komecim.
Zuhal Topal'la Yemekteyiz.
Şimdi ikinciyi koyacağım.
Yarın T V sekizde.
Ses oldu ama kusura bakmayın. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle koydum arkadaşlar. Tabii karanlıkta görülmeye. Şunu da mutfağa götüreyim. Ben telefonu ışığını yakamıyorum arkadaşlar video çekerken. O yüzden biraz sıkıntı oldu. Telefonun ışığını da kapatmışım yanlış mı? Böyle bakınız komecim. Şöyle patam da pişti. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar şöyle üstündekini alıyorum. Bakın devamlı üstüne çıkar bunlar. Üstündeki köpüşüklerini. Bu misir çorbanda böyle genellikle olur arkadaşlar. Kaynadıkça böyle üstüne çıkar. Artık kaynamaya başladı. Artık bu bura kenarda avur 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 bir şey arkadaşlar. Düdüklüye koyacaktım ben bunu ama gerek yok. Sobam yanarken pişsin bura. Bunlar anacımı yapmaları arkadaşlar. Anamın çorbaları bunlar. Bunları anacım e, gazıdı. Tabii ki bu senenin misiri değil bu. Çorbası değil. Çıkan senenin arkadaşlar. Sütü misir çorbası bu.
Bu senekiler daha gelmedi. Anacığım gene yapmadım dedi. beş altı poşet koydum kızım dolaba dedi. İnşallah nasip olursa götürürüz arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Ben gidemezsem abim Allah razı olsun abimden. O götürüyor var. Şöyle kaynamaya başladı arkadaşlar. Tabağımı alayım kırılmasın. Böyle üstünden alıyorsun arkadaşlar. Allah'ım. Şöyle patamı da soğusun diye. Makarna süzeme böyle koydum. Bakın içinden hiç su gelmedi arkadaşlar. Az suyla koydum. Şöyle maydanozumu falan doğradım. İçine yeşil soğanım da var arkadaşlar. Ee, kuru soğan atmayacağım içine. Bir tane ne domates, iki yeşil biber atacağım içine. Şöyle şu maydanozlarımı da yıkadım. Makarna süzeme onu da koydum. Böyle dolaba koyun, buzdolabı poşetine koyun, buz, e, buzdolabına koyun arkadaşlar. Oradan öyle alıyor. Tam tam şöyle kullandıkça alıyorsun arkadaşlar.
Şimdi çayı demliyor değil mi anne?
Şimdi demeyeceğim oğlum, kaynadı.
Mısır çorbası da pişiyor.
Bu çorbası pişiyor.
Kaç kaşık attın kız?
Ana, bak ana aklım kaldı artık. Çaydan,
Onu ben de, onu ben de hep yapıyorum. İçine düşüyor.
çaydanın kapağını arkadaşlar koca günümüzde kaynadı, inanır mısınız? Aha. Ah, parayla düşüyor. Suyumuz kaynadı, çayımız da kaynadı arkadaşlar, suyumuz.
Soba çok iyi bir şey ya. Her şey yapıyorsun üstüne.
Azıcık daha kaynasın suyumuz da.
Şimdi ne yapıyorsun anne? Patates salatası mı yapıyorsun?
Patates salatası yaptım. Arkadaşlar yağ, tuz, sirke falan atmadım içine. Domates, yeşilliklerimi attım.
Mısır da atıyorlar. Mısır çok iyi oluyor buna.
Mısırımız yok. Var da çorbalık var. <laughs> Normal yok.
Çorbadan alsaydın. <laughs>
Hmm. Şöyle arkadaşlar. Heh.
Yeterli, çok fazla yemeyin. Kilonuz çıkıyor sonra.
Hı.
Sonra bacağım bacağım diye ağlıyorsun.
Şöyle Esma'ya kalsın.
Tamam mı? Evet, ablam çok seviyor bunu.
Abine ikizi, ikisine. Şöyle arkadaşlar Abdullah da gitti hazır döner aldı geldi. Anası bu akşam yemek yapmadı. Ay git ha, al. Şurada turşular var. Turşular da al.
Bu turşular çok acı bu arada.
Ben ne yapayım? Arkadaşlar yeşil biberim e, evde kalmamış. Bostana denemedim karanlıkta. Abdullah da gitmedi. Dedi bibersiz yiyoruz. Yeşil biberimiz yok. Pul biberi de atmadım arkadaşlar içine. Şöyle ikinci komecim de aldım. Sobamın fırınımı içinde ne yaptın lan? Bu ekmeği yapabileceğim sen oğlum. Maşallah aferin benim oğlum. Hadi bakayım bakayım hadi. Ye.
Çıkartayım Zeki.
Ha bu sarmış ya.
Sarıya sarıya tepsimiz sarıya bizim ya. Sarıya. Arkadaşlar benim adam gömülmeye başladı. <laughs> Acıktı. Çorbam kaynıyor. Of, şöyle kenarda dediğim gibi arkadaşlar çektim kenar sobamı. Bura avur avur sakrasın bu artık. Buna sonra ben iki kaşık unla çırpacağım unu. Unu koyacağım için arkadaşlar. Onu göstereceğim tabii sizlere. Beraber yapacağız. Sonra salçana yağ yakacağım. Şöyle çayımın altı da kaynamaya başladı. Zaten koca kumum kaynadıydı arkadaşlar. O da artık sıcak suyla işim yok. Onu kenara çektim. Şöyle sobamın da altını üstüne kapattım. Avurdan yansın. Abdullah benim gömleği de buraya atmış. Ah Abdullah.
Bugün cuma mı?
Bismillahirrahmanirrahim. Bir kaşığına iki kaşık un çırpıştırdım. Ay. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim.
Mısır bayağı bol var içinde. Salçalı yapacaksın değil mi anne?
İki kaşık, iki paket attım oğlum. Salçalı yapacağım ha. Şöyle arkadaşlar.
Salçayı şimdi mi atacaksın?
Salçana yağ yapacağım. Sobamızı da dolduralım. Odun atalım sobamızın içine. Sobamız geçmiş. Sobamız dünya yanıyor gene. Soba dünya yakacak gene bu sene oğlum. Heh, odun atalım içine. Dur. Arkadaşlar şöyle çorbam pişti. Dediğim gibi sonra yağ, salçana yağ yaktım. İçine de az bir şey soğan doğradım arkadaşlar. İnce ince bakın içinde hiç gözükmeyen. Güzel soğanı kavurdum. Sonra salçasını ilave ettim arkadaşlar. Az bir şey de pul biber attım. Tuzunu attım. Çorbam böyle bu şekilde arkadaşlar. Kıvamı falan çok güzel. Çorbam pişti. Artık şöyle sobamın kenarına götüreceğim. Bura. Şimdi e, Esmam gelecek. Saat bu arada dokuza yirmi var arkadaşlar. Soğumasın. on bir gibi geliyor. Kenarda soğumaz o. Artık sobama da odun atmayacağım arkadaşlar. Yeter odun var içinde. Artık buna yeter arkadaşlar. Kapağını kapatayım. Abdullah şunun kapağını ver oğlum bana. Sıcak mı la? Ana. Ana. Sen hiçbir şey dayanamıyorsun oğlum. Şöyle arkadaşlar.
Arkadaşlar e, videomu burada sonlandırıyorum. İnşallah beğenip izlersiniz değerli takipçilerim. Beni sağınıza solunuza öneriniz. Yavaş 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 büyümeye başladık inşallah Allah'ımın izniyle arkadaşlar. Tabii ki öncelik Allah'ın izni, sonra sizlerin izniyle arkadaşlar. İnşallah ileri zamanlara da göreceğiz nasip olursa değerli takipçilerim. Bugün e, sobamızın içinde, güzlemizin içinde ilk komecimizi yaptık. Üstüne de misir çorbamızı pişirdik, sütlü misir çorbamızı. Böyle değerli takipçilerim, sobası olan pişirsin. E, valla odun ateşi daha başka oluyor arkadaşlar, bilmiyorum. Yani artık ne diyeyim ne diyeyim, ne diyeyim bilmiyorum arkadaşlar. Yani odun ateşi hiçbir şeye benzemiyor arkadaşlar gerçekten. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı akşamlarınız olsun. İnşallah diğer videoda görüşürüz. Hayırlı akşamlarınız olsun tekrar.